on beş Temmuz'da Boğaziçi Köprüsü'nde yaşanan boğazlaşmaya bakınca kimileri pervasızca sivillerin üzerine ateş açan askeri öğrenciler görüyor, kimileri sabaha karşı onların kafasını kesen öfkeli siviller. Peki nasıl oldu da beş on saat önce kışlasında ya da evinde televizyon seyreden o sıradan insanlar bir anda böyle canavarlaştılar? Berlin'de geçen hafta gezdiğim bir sergi bu soruya cevap arıyordu. Serginin konusu Almanya doğumlu Yahudi kökenli bir siyaset bilimci Hannah Arendt. Ölümün üzerinden kırk beş yıl geçtiği halde totaliterliğin kökenlerine dair yaptığı araştırmalar ve teşhisler hala güncel. Arendt, Nazi dönemine ve Yahudi soykırımına tanıklık etmiş bir filozof. Yani kötülüğü yakından tanıyor. Soykırımın baş aktörlerinden Gestapo subayı Adolf Eichmann bin dokuz yüz altmışta Mossad tarafından yakalanıp İsrail'e götürüldüğünde Arendt de duruşmalara katılıyor ve izlenimlerini uzun bir makalede topluyor. Ünlü filozofu bu duruşma ve makalesi üzerinden anlatan filmi izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Arendt sanık sandalyesinde canavarlaşmış bir psikopat görmeyi beklerken sıradan bir asker görüyor. Eichmann savunmasında suçunu kabul ediyor fakat emir komuta zinciri içinde ve görev bilinciyle hareket ettiğini söylüyor. Arendt onun ideolojik bir saplantıyla değil, üstlerinin emirlerine itaat saplantısıyla, kendini ispat çabasıyla, hatta rütbe alma hesabıyla hareket ettiğini saptıyor. Kendine ait bir fikri yok. Yönlendirme olmadığında bağımsız düşünce geliştiremiyor, boşluğa düşüyor. Arendt'e göre asıl korkunç olan da bu. Soykırıma imza atanların radikal canavarlar değil, sıradan insanlar olması. Çünkü, diyor Arendt, totaliterlik ilkin insanın yasal kimliğini, sonra vicdanını ortadan kaldırıyor. Düşünce kabiliyetini elinden alıyor. İnsanı fikirsizleştiriyor, kişiliksizleştiriyor, kukla haline sokuyor. Böylece sıradan insan eyleminin sonuçlarını düşünmeksizin kolaylıkla itaat edebiliyor, sistematik katliamlara ortak olabiliyor. Arendt buna kötülüğün sıradanlığı adını koyuyor. Bitirmeden Arendt'in yine çok çarpıcı bir analizini alıntılayayım. Totaliter rejimin yönetmesine imkan veren şey, özgür basın olmadığından halkın bilgi alamamasıdır. Bilgi alamayanlar nasıl fikir sahibi olabilir? Herkes yalan söylüyorsa bunun sonucu insanların yalana inanması değildir. Artık hiçbir şeye inanmaz hale gelmesidir. Bu aralar Hannah Arendt okunmakta yarar var.